Anadolu ASUZU günlük grafiğini inceleyelim. Şimdi aşağıda harika bir destek bölgemiz var aslında. Buralar toplamak için çok iyi bölgeler. Dün baktığımızda ise yukarıda gapli bir açılış yapıp kapanışa doğru tekrar gap'ini kapattı. Şu anda toplama bölgesi olan 63.45, 60.65 güzel bölge. Hem de EMA'ların aslında toplandığı bir yer. Hafif bir altında kapanış gerçekleşmiş ama en azından bölgelerimizi verelim. Aşağıda 63.45, yukarıda ise ilk direnç seviyemiz 79.80. Buranın da yukarı kırılımında hem gap'imiz var hem de 200'lük EMA'mız var. Yukarıdaki bir ikinci direnç bölgemiz ise 99.75. Eğer burayı da kırarsa daha önce test ettiği bölge olan 125 seviyelerine kadar yükseliş görülebilir.